Benim güzel yedinci sınıflarım, hepinize selamlar. yedinci sınıf Türkçe birinci dönem birinci yazılı için sizlerle birlikte şimdi örnek bir senaryo çözeceğiz. Sizleri liseye uğurlayana kadar türlü içeriklerle, türlü videolarla hep karşınızda olacağız. Bu yüzden abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, eğer içeriklerimizden ilk olarak sizler haberdar olmak istiyorsanız. Evet benim güzel yedinci sınıflarım, Türkçe yazılısını ben şimdi anlatıyorum. Kanalda diğer yazılı videoları da var. Bu yüzden yazılılara tam olarak bizim kanalımızdan hazırlanabilirsiniz. Birbirinden kral kaliteli hocalarımız var ve ellerinden geleni yapıyorlar. Adamsınız. O zaman başlıyorum. Evet, birinci soru. Birinci soruda diyor ki anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşılarına yazınız diyor. Bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıda verilmiştir diyor. Yani burada bir sözcük var. O sözcüğün anlamını şuraya açıklamalarını yazmış. Biz o sözcüklerin ne olduğunu bulacağız. Ne yapacağız? Anlamı verilen sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısına yazınız demişti. Dünyada teknoloji ilerledikçe İnsanların elektrik ihtiyacı da artmaktadır. Elektrik üretiminde kullanılan fosil kaynaklar hem sınırlıdır hem de giderek azalmaktadır. Bu kaynaklar bir gün tamamen tükenecektir. Şimdi ben böyle okuyorum ya, böyle rastgele okumuyorum abi. Okurken hangi sözcükleri sorabilir diye böyle içimden de geçiriyorum. Mesela elektriği sorabilir mesela, belki, bilmiyorum, emin değilim, tamam mı? Mesela fosili sorabilir, kaynağı sorabilir. Bunları sadece hissediyorum. Yani direkt doğru yanıtı bulmak durumunda değilsiniz. Bu altını çizdiklerim sorulmamış da olabilir ama en azından ön elemeyi yapıyorum. Bu kaynaklar bir gün tamamen tükenecektir. Bak, tükenmeyi sorabilir. Bu nedenle hem elektrik tasarrufu yapmakta tasarrufu sorabilir. Hem de yenilenebilir kaynaklarla elektrik üretimi için çalışmalar sürmektedir. Şimdi gelelim aşağıya. Şöyle bir tık daha yakına gelmiş olalım. Aşağıda diyor ki para veya herhangi bir şeyi dikkatli kullanma. Parayı veya herhangi bir şeyi dikkatli kullanmak ne demek? Aha bak burada var, tasarruf. O zaman aşağıya geleceğiz. Buraya bunu net bir şekilde yazacağız. Tasarruf. Hayırlı işler, bol güneşler. Evet, burada ne diyor? Bir şeyin çıktığı yer. Var mı bir fikriniz? Bir şeyin çıktığı yer ne olabilir? Geliyorum yukarıya. Bir şeyin çıktığı yer, aha tam olarak bu olabilir mi? Buyurun, yine bulduk. Kaynaklar. O zaman buraya kaynak yazacağız. Dolayısıyla birinci sorunun cevabını burada güzel bir şekilde vermiş olacağız. Geliyoruz ikinci soruya. Aşağıdaki altı çizili deyimlerin cümleye kattığı anlamı noktalı yerlere yazınız diyor. Fırsat bulmak. Yoğun iş temposundan fırsat bulup arkadaşıyla Sapanca'ya tatile gitti. Fırsat bulmak burada nedir arkadaşlar sizce? Nedir fırsat bulmak? Zaman ayırmak olabilir mi? Bence olabilir. O halde ne yapacağız? Cümleyi okuyacağız. Altı çizili deyime bakacağız. Onun yerine sanki burada ne koyarsak güzel olurdu düşüneceğiz. Yoğun iş temposundan zaman ayırıp, nefes alıp, bakın biraz ara verip arkadaşıyla Sapanca'ya tatile gitti. Dolayısıyla fırsat bulmanın karşılığında bu söylediğimin hepsini yazmanız güzel olur. Hatta ben sadece zaman ayırmak yazdım ama böyle virgülle az önce söylediklerimi de yanına eklerseniz yanıtlarınız daha zengin durur. Öğretmenleriniz de aslında bunu istiyor. Diğerine bir bakalım isterseniz. Bizim takımın gücünü hafife aldıkları için. Hafife almak o zaman ne olur arkadaşlar? Şöyle yazalım buraya. Hafife almak. Bir şeyi veya kimseyi küçümsemek.
Gördüğünüz gibi biraz özgüven fazlalığı, biraz umursamazlık var bu işin içerisinde. Bizim takımın gücünü hafife aldıkları için, özgüven fazlalığı için bak ne yapmışlar? Birazcık küçümsemişler. Maçı kaybetmişler. O zaman bir şeyi veya bir kimseyi küçümsemek anlamına gelir hafife almak. Hadi gelin üçüncü soruya birlikte bir inelim. Bu metnin konusunu yazınız diyor sorumuzda. Günümüzde pek çok robot hayatın içinde yer almaya başladı. Öğretmenlik, bakıcılık, ev işleri gibi görevleri üstlenebilen çeşitli insansı robotlar bulunuyor. Bu robotların yüzleri özellikle insan yüzüne benzetiliyor. Böylece onlarla daha kolay iletişim kurmamız sağlanıyor. Bu nedenle de çeşitli yüz ifadelerini kullanabilen, mimiklerle duyguları yansıtabilen robotlar geliştirilmeye çalışılıyor. Hadi bunu da direkt olarak metin gibi yazalım. Bu metinde insansı robotların günlük hayatta kullanımı ve bu robotların geliştirilmesi. Şöyle şunu da kırmızı yaptım mı? Evet, daha güzel durur. Evet sevgili gençler, metni okuduk. Metnin konusunu, metindeki anahtar, öne çıkan güzel ifadeler var ya, onları aldık. Biraz daha böyle sıkıştırdık. Böyle bilgisayarlarda olur ya, sıkıştırılmış dosya, ziplenmiş dosya gibi düşünün. O hale getirdik ve cevabımızı, yanıtımızı oluşturduk. Umarım sizler de böyle güzel sorularla karşılaşırsınız ve elinizden gelen en güzel puanları alırsınız. Evet, dördüncü sorumuz ne diyor? Yukarıdaki parça hangi tür metinden alınmıştır? Metin türleriyle alakalı bir soru. Şimdi metin türleri nelerdi? Öncesinde hatırlamakta bir fayda var. Bu bir makale olabilir, bu bir deneme olabilir, bu bir söyleşi yani sohbet olabilir, bu bir hikaye yani öykü olabilir, bu bir köşe yazısı olabilir, değil mi? O yüzden metni güzelce okuyacağız. Bu metinde ne demek istemiş onu bileceğiz ve sonrasında da doğru yanıtı vermiş olacağız. Hadi bakalım metne bir bakalım. Mert ve Zeynep okuldan döndükten sonra her zamanki gibi dedelerinin bahçesine koştular. Dedeleri onları güler yüzle karşıladı. Bugün size bir sürprizim var dedi göz kırparak. Çocuklar merakla etrafı incelemeye başladı. Bahçenin köşesinde küçük bir kulübe duruyordu. Kapısını araladıkları içeriye gizlice yerleştirilmiş minik bir masa, sandalyeler ve eski kitaplarla dolu raflar gördüler. Bu sizin doğa kütüphaneniz dedi dedeleri. İstediğiniz zaman gelip okuyabilir, dinlenebilirsiniz. Mert ve Zeynep sevinçle birbirine sarıldı. O günden sonra her gün okul çıkışı bahçedeki o sessiz köşede kitap okuyup hayal kurdular. Sevgili gençler, güzel, eğlenceli bir metinmiş. Dolayısıyla zor da olmadığını düşündüğüm bir metin. Evet, ne olduğunu duyar gibiyim. Bu net bir şekilde bir kitaptan sayfalar gibi değil mi? Yani tam olarak bir hikaye gibi duruyor. O zaman ne yapacaksınız? Buraya hikaye yazacaksınız. Diğer adını yazmak isteyen parantezini açıp şöyle öyküyü de yazdık mı bunun yanıtını vermiş olur. Güzel bir soru. Güzel de bir puan almış oldunuz. Zahmetsiz oldu. Hadi geçelim beşinci soruya. Aşağıdaki dizelerde yer alan söz sanatlarını bulup dizelerin altındaki noktalı yerlere yazınız. Yazalım bakalım kaç tane söz sanatı var. Martılar bilmesin hüznümü. Şurayı bir işaretleyip beklettim. Tedirgin olmasın yeni camide güvercinler. Güvercinler ne yapmasın?
Tedirgin olmasın. Evet, buradaki yargıyı aslında destekledi. Şimdi benim size söyleyeceğim şeyler. Birazdan bunu net net konuşacağız. Süleymaniye'nin ezanları inceden inceye dağıtıversin. Dağıtacak olan kim? Süleymaniye'nin ezanları. Neyi dağıtıversin? Dağlanan yüreğimi. Yani ezanlar dağıtacak. O zaman ezanların bir şeyi dağıtması, güvercinlerin tedirgin olmaması, martıların bilmesi. Bunlar hep insana ait olan duygular mı? Evet. Peki insana ait olan duygular, işte martılar gibi, güvercinler gibi, Süleymaniye'nin ezanları gibi şeylerin üzerine atfedilmişse biz bu söz sanatına ne diyorduk? Kişileştirme diyorduk. İnsana ait olan özelliklerin insan dışı varlıklarda ortaya çıkarılmasına biz ne diyoruz? Kişileştirme sanatı diyoruz. Bu soruyu da geçtikten sonra artık gelelim son sorumuza. Evet, soru altıncı soru. Bu açıklamaya göre aşağıdaki altı çizili fiillerin anlam özelliğini yazınız. Anlam özellikleri neydi hatırlayın. İş kılış fiili, bakın burada var. Durum fiili ve oluş fiili gençler. Hadi bunların ne olduğuna yakından bakalım. Eğer özne kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiil varsa biz bunlara iş kılış fiilleri diyoruz. İş kılış fiillerini bulmak için kolay da bir yolumuz vardı. Sözcüğün başına onu ifadesini getiriyoruz. Eğer anlamlı oluyor ise örneğin görmek fiili, onu görmek diyebiliyoruz. Başına onu getirebiliyoruz. O zaman anlamlı oluyor. Şimdi durum fiillerinde ne var? Eğer onu getiriyorsak, eğer olmuyorsa mesela bakmak fiili, onu bakmak diyebiliyor muyuz? Olmaz. Onu bakmak olmadı. O zaman buna durum fiili diyeceğiz. Peki öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişim varsa, mesela bu nedir? Öznenin kendi iradesi dışında. Yani bir insan müdahalesi olmadan, mesela paslanmak gibi, ağaçların yapraklarının dökülmesi gibi, tamam mı? Biz bunlara da ne diyeceğiz? Oluş fiili diyeceğiz. Şimdi aşağıdaki fiillere bir bakalım. Bunlardan bir tanesi neymiş? Gelmek fiiliymiş. Bir tanesi tanımak fiiliymiş. Bir tanesi de kurumak fiiliymiş. Abi gelmek fiiline onu gelmek dediğimiz zaman olmuyor. Buna biz durum fiili diyebiliriz. Tanımak fiiline, tabii siz bunları cümle içerisinde yazsanız daha güzel olur. Ben tablo gibi yaptım ama. Onu tanımak oldu. Bu da nedir? İş kılış fiilidir, tamam mı? Buraya iş kılış yazacaksınız. Peki kurumak nedir? İnsan müdahalesi olmadan, yani biz insanca müdahale edemiyoruz. Kendi kendiliğine oluyor bu. İnsanın iradesinin dışında gerçekleşiyor. Paslanmak gibi, dökülmek gibi. O zaman kurumak fiiline de biz ne diyeceğiz? Oluş fiili diyeceğiz arkadaşlar. Bundan da tam puan aldığımıza göre artık Türkçenin fatihi tam olarak bizleriz. Evet sevgili gençler, Türkçe birinci dönem birinci yazılıya bizlerle hazırlandınız. Birinci dönem ikinci yazılı, ardından ikinci dönem gelecek, ikinci dönem birinci, ikinci dönem ikinci yazılı vesaire. Tüm yazılılarda karşınızdayız. Ben Osman Sarı olarak sizlere rehberlik içeriklerimle de bu kanalda destek olmuş olacağım. Dolayısıyla şimdiden arkadaşlarınıza haberdar etmeyi ve bu kanaldaki yerinizi almayı unutmayın. Öncelikle bugünkü video içeriği konusunda okey miyiz? Yani hepimiz hemfikir miyiz? Anlaşıldı mı? Her şey tamam mı? Ve yazılıdan kaç bekliyorsunuz? Yazılıya girdikten sonra bu anlattıklarımızın ne kadar yazılılarınızda karşınıza soru olarak çıktı? Onları da tekrardan sonradan gelip buraya yazmayı unutmayın. Hepsini tek tek okumak istiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.